Efecan mı yoksa Batuhan mı? Survivor işte bu iki yakın arkadaşı maalesef ki düelloya soktu. Ve bunlardan birisi bu hafta veda edecek. Kimsenin beklemediği o şok veda. Bakın Survivor'da kim bu hafta elenerek Türkiye'ye, ailesinin yanına döndü. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu hafta potaya giren 4 adet isim vardı. Bunlar sırasıyla Sedat, Poyraz, Efecan ve aynı zamanda Batuhan'dı. Cuma günü oynanmış olan ilk düelloda kendisini kurtaran kişiler çok net ve açık ara bir şekilde Poyraz ve Sedat oldu. Ondan sonra Batuhan ve Efecan son düelloya kaldılar. Diğer önceki videolarımı izlerseniz daha bu hafta erkek potası olduğunda Poyraz potaya girer girmez şunları söylemiştim. Bu hafta potaya girecek olan isimler Efecan ve aynı zamanda Batuhan olacak. Ve bu son iki isim birlikte düello oynayacak. Fakat net bir şekilde bu hafta elenecek bir isim var. Hem mental olarak hem de kafada Survivor'ı zaten şu an için bitirmiş. Ne oyunlarda performansı var ne de ada yaşantısında en ufak bir görüntüsü. Bu yüzden Survivor'da bu hafta elenerek Türkiye'ye, ailesinin yanına dönecek olan yarışmacı net bir şekilde Efecan olacak diye ta sizlere salı günü bir video paylaşmıştım. Ve her şey de dediğim gibi ilerliyor. Efecan Survivor'ı kafada bitirmiş sanki. Bunu Adem de Hikmet de söyledi. Hiçbir oyunda doğru düzgün faydası zaten yok. Ada yaşantısında da hiç kimseyle görüşmüyormuş. Sadece sahilde oturup kalıyor ve hatta bazen insanların yanına yatmaya bile gelmiyormuş. Adada da kimse onu göremiyordu. Efecan da birazcık zaten yarışmayı kafada bitirmiş gibi gözüküyor. Bu hafta elenen isim Efecan olacak. Arkadaşım sence Efecan elenmeyi hak etti mi? Yorumlarda yazabilirsin. Abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi lütfen unutma.